Biraz kemküm falan derken teyze içeri girdi. Şimdi öyle bir güven aşılıyor ki meslek tam anlamıyla.
Bununla ve Türkiye'de şu anda kadın gazetecilerde ilk 10'dayım. En çok yorum gelenlerde 6.yım. 8 ile 9 arasında. Fakat bir şeyleri yapıyorsunuz ama eğer siz kitlelere ulaşmak istiyorsanız artık modern çağın kitle iletişim araçlarını kullanmanız lazım. Sosyal medya içinde bilgi sahibi olmanız lazım. Bilgi sahibi olabilmek için de kendi kişisel gelişiminiz. Bakın o. Fakat işte buradaki doğru kullanım, ifade, bakıyorsunuz dünyada küresel bir boykotla seni ön plana çıkartabiliyor. Bir sürü problem var ama bu böyle daha hızlı bir çözüm alınsa falan filan gibi patlat. Oradan sana mesela bizim sınıfta bir Selma vardı. Bir tane 9 almazdı. 10'du o zaman hocam bizim. Abi insan bir kere 9 almaz mı? Zaten biz de böyle ortalama bir talebe olduğumuz için çalışkanlara gıcık olurduk. Herkes gıcık olurdu. Kanalı açalım. Benim YouTube kanalım var ki dedim. Al dedim bak ne durumda. Bir baktım. 1500 abonem olmuş kendi kendine. O 3000 İsim?
Aa. İki tanesi. Sadece bunlar. Sizin var mı? Siz yapıyor musunuz?
Ne hocam? Hocam ben sosyal medya sıfır bende.
Üç tane dedim ya.
Hocam o çekmeyi bile bilmiyor.
Ha işte bak var işte.
Sosyal medyanın önemini kavramaları ve nasıl doğru kullanırız ve bu kullanımla nasıl faydalı oluruz noktasında olmaları beni çok mutlu etti. O yüzden geldiğime de değdi. Başta Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Sayın Bakanımız olmak üzere emeği geçen herkese ve buraya gelen, kendini geliştirmek için çırpınan bu gençlere çok çok teşekkür ediyorum.